Selam, hoş geldin bitki severim. Hemen yeşil bitki kalbimi de göndereyim sana. Bu güzelliğim Parlak Mustafa. Çok güzel değil mi? Pırıl pırıl yaprakları var sevgili bitki severim. Harika. Bu çok eski bir bitki zaten. Çok eski. Benim çocukluğumda da vardı. Sarmaşık türü olan bir bitki. Annem çok bakardı. Çok severdik biz de bunu çocukken de. Bayılırdık. Çok hoşumuza giderdi. Böyle bana bir nostalji oldu bu bitkide. Ben bunu çok arıyordum. Çiçekçimde bulamadım. Birçok çiçekçiye de baktım, bulamadım. Komşularda da yoktu. Sonra bir arkadaşım benim için sağ olsun, buradan öpücüklerimi gönderiyorum ona. Sağ olsun, o benim için başka bir arkadaşından böyle iki dal almış. Böyle minnacıktı sevgili bitki severim. Şöyle minnacık iki daldı. Bu kızlarım yaklaşık 2 aydan beri yanımdalar ve bu şekilde güzel geliştiler. Şimdi ben bunları nasıl baktım, nasıl böyle güzelleşti onu anlatayım sana. Şimdi bu güzelliğin böyle güzel bir toprak istiyor. Bu toprakta birazcık da nem olması gerekiyor. Nemi seven bir bitki. Ve bunun içinde ideal olarak torf toprağı ve normal bahçe toprağı da içerisine karıştırılıp koyulduğunda harika, güzel bir gelişim gösteriyor. Vitamin olarak da ben buna işte patates suyu kaynattığım zaman ondan veriyorum. Muz kabuklarını bırakıyorum, sulandırıyorum, ondan veriyorum. Yumurta kaynattığım zaman ondan veriyorum. Diğer bitkilerime de veriyorum. Tabii ki bu kızıma da veriyorum. Bu da güzel güzel gelişiyor zaten. Çok çabuk üreyebilen bir bitki. Gönül rahatlığıyla bakabileceğim bir bitki. Korkmadan, bitki bakmayı unutmuşlar için de harika olan bir bitki. Hemen böyle hatırlayacak, anımsayacak. Buna baktıkça zaten diğer bitkilere de bakmasına devam edecek. Yani o kadar garantili, öldürmesi de imkansız gibi olan bir bitki olduğu için evlerde çok seviliyor. Sarmaşık türü uzar, sarkar. Daha sonra ben de bu kızımı güzel böyle askılı saksının içerisine almak istiyorum. Birazcık daha tabii ki geliştikten sonra, uzadıktan sonra, yeni yeni bana fideler attıktan sonra saksıyı dolduracak şekilde olunca bu kızımı da güzelce yerine yerleştireceğim.
Evet, güneşte koruması için de şunu yaptım. Balkonumun, bu dışarıda zaten kalan bir bitki ama yaz günü için dışarıda duruyor bitkim. Güneşe kesinlikle ve kesinlikle çok fazla kalmıyor. En fazla bir saat. Bir saat, o da yarım bir şekilde vuran bir güneşi var. Çünkü çok fazla güneşte kaldığı zaman gereksiz ince uzamalar oluyor. Yaprakları buruşuyor ve yaprakların büyümesi de duruyor. Böyle güzel parlak parlak olması için çok fazla güneş görmemesi gerekiyor sevgili bitki severim. Buna dikkat et. Böyle yeşilliğinin kalmasını istiyorsan, bu güzelliğin bu şekilde devam etmesini istiyorsan, güneş bir saatlik dediğim gibi, o da çok az bir yerden alması bu güzel kızım için yeterli. Şöyle çevireyim. İyice baktım, bir tur döndük. Evet. Çok güzel değil mi? Pırıl pırıl parlıyor inşallah. Kameraya da yansıyordur. Çok güzel, harika. Bayılıyorum buna bakmaya. Çocukluğumu hep hatırlatıyor. Birçok kişilerin de baktığı, severek baktığı güzel, Parlak Mustafa. Şey olarak da biliyorum. Bu Parlak Mustafa, yanlışsam düzeltmeler yapabilirsiniz yorumlarda. Bulunduğu evin reisinin, beyinin ismini aldığını biliyorum. Yani Parlak Murat, Parlak Ali falan diye biliyorum ama ne kadar doğru onu da çok hatırlayamıyorum ama böyle bir hafızamda bir, nasıl diyeyim, hafızamda böyle bir şey şeklinde kalmış, anı halinde kalmış böyle bir hikaye diye biliyordum ama bilmiyorum artık, sizler de yorumlara yazarsınız. Öyle diye hatırlıyorum. Evet, konumuza dönecek olursak bu güzelliğimi güneş konumlamasını da bu şekilde yapıyorum zaten. En fazla bir saat, o da çok az böyle gölgeli bir şekilde alıyor. Tam böyle direkt üstüne vurmuyor güneş. O şekilde baktım. Sonra bu kızımın sulamasına da gelirsek, bu kız suyunu çok çabuk tüketiyor sevgili bitki severim. Ama çok çabuk tüketiyor diye de hani sürekli gidip gelip su vermenin de bir anlamı yok. Kontrolü mutlaka elimizde tutuyoruz. Mutlaka kontrollü bir şekilde yine gidiyoruz. Bunlara da çok dikkat ediyoruz. Baktın toprağını şöyle dokundun, kuruma olmuş. Suyunu ikram edebilirsin.
Drenajlarından çok az bir miktarda çıktığı zaman su vermeyi bırakırsan bu şekilde kendini de güzelce geliştirmeye devam edecektir. Bu uzadığı için şuradan şöyle hemen göstereyim. Bak, bu kökler güzel kalınlaşıp diğer uzamalara yetecek şekilde olması gerekiyor. Bunu uzatırken de yapraklarını da büyüttüğü için düzenli bir sulama şart oluyor. Düzenli sulandığı zaman bu güzellik işte böyle yeşil yeşil kalıyor. Ha, güneşte de çok kalırsa ne olur? Güneşte çok kalırsa, hani güneşi çok fazla alırsa, böyle 3-4 saat, 5 saat bir güneş falan alırsa bu yapraklarda sararmalar meydana geliyor. Gereksiz bir gövde uzaması olmuş oluyor. Yani böyle kalınlaşmadan ince bir dal halinde uzamaya devam ediyor o şekilde. Güneşi sever ama güneş ona çok <laughs> faydalı değil. Güneşi seviyor ama. Hani kaybetmezsin güneşten dolayı ama renk sararır, küçülür yaprakları, büyüme yapmaz. Yapraklarındaki o cansızlığı zaten görürsün de. Ama en güzel bakımı bir saatlik güneşin alması yeterli oluyor. Mümkün olduğunca da işte ben bu şekilde bu güzelliğimi güneşten koruyorum. O da bana böyle güzel güzel pırıl pırıl parlayarak cevap veriyor. <laughs> Yerini çok sevdi, toprağını çok sevdi, sulamasından da memnun. İşte görüyorsun, kendini de böyle sevdiriyor. Böyle güzel, harika, parlak Mustafa'larımız oluyor. Toparlayacak olursam eğer, bu güzelliği torf toprağında ve bahçe toprağıyla karıştırıp güzel bir yatak hazırlayabilirsin. Bu yatakta memnun kalacaktır. Çünkü nemi seven bir bitki. Sulamasını da toprağa hafif baktın kurumuş üst kısımları, bir güzel sulama yaparsın ama drenaj deliklerinden akmasını sağlamalısın. Az da olsa suyu akıtması gerekiyor. Sonra akıttıktan sonra da bir 20 dakika falan yeterli gelir zaten. 20 dakika sonra kabını boşaltabilirsin. Bu şekilde yaptığında işte sonuç bu. Görüyorsun. Çok tatlı değil mi?
Ay bakımı da bir kolay bir kolay. Hiç üzmüyor. Hiç üzmüyor. Çok fazla da bir isteği yok. Dediğim gibi güzel bakacağım. Eğer bitki bakmayı da unuttuysan bu sana hatırlatacaktır sevgili bitki severim. Çok güzel değil mi? Bayılıyorum, bayılıyorum, bayılıyorum. Evet. Yani bu güzellik hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Doktor Çiçeğimde kal. Sağlıklı ve mutlu kal. Kendine bakmayı, abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi sakın unutma. Hoşça kal.